Herkese merhaba. Esnek düşün taktiğiyle devam ediyoruz. Esnek düşünme plan yaparken ve planı gerçekleştirirken esnek düşünmemiz gerekiyor. Plana önemli olan uygulamanız, uygulanabilir hale getir. Önemli olan planı gerçekleştirirken, planı gerçekleştirme sürecinde çalışmak. Yani plana adapte olmak ve plana uydurmaya, yani düzene, zihninize alıştırmaya çalışmak. Yani önemli olan süreç. O planladığınız süreci en iyi şekilde yapmak. Sonuca ulaşmak değil, süreci en iyi şekilde yapmak. Elinizden gelenin en iyisiyle. Bundan dolayı da ideal bir şekilde sabahleyin ya da haftanın başında bir plan yapıyorsunuz. İdealler var, bir de gerçek hayat var. Planınızı gerçeğe göre yapın ve gerçek hayat, yani gerçekte uyguladığınızda sürekli planınızı değiştirin. Düzenleyin. Nasıl düzenleyin? Küçük adımlar öncelikle. Küçük adımlar koyup o adımları gerçekleştirerek küçük hedefler koyarak ilerleyeceksiniz. Ve sürekli planınız asıl amaç gerçekleştirmek olduğu için, savaş kazanmak olduğu için sürekli bunu güncellemeniz lazım. Gün içerisindeki ruh halinize, faaliyetlere göre, işte olumsuzluklara göre ya da işte ruh halinizi çok iyiyse, yani çok şey yapmak istiyorsanız daha fazla çaba gösterebilirsiniz. Yani sürekli düzenlemeniz lazım. Çünkü hiçbir zaman hedeflerimize ulaşmamız önemli değil ve zaten çoğu hedefimize de ulaşamıyoruz, ulaşamayacağız da. Ulaşmanın bir anlamı da yok zaten. Önemli olan o hedefi koyduğumuzda o süreç boyunca gelişmek. O süreç boyunca ne istediğimizi bilip bu isteğimiz, bu hayalimiz için çabalamak ve gelişmek bu süreç boyunca. Hedefimize ulaşmışız, oraya varmışız, bir önemi yok. Önemli olan bu süreçte bir şeyler öğrenmek, etrafımızı keşfetmek, gelişmek. Eğer sürece sadece hedefe kilitlenirseniz etrafınızdaki birçok şeyi görmezsiniz. Görmezseniz de birçok fırsatı kaçırmış olursunuz ve sizin çalışma potansiyelinizi, sizin çalışma şeyinizi arttıracak, şevkinizi, sizin çalışma motivasyonunuzu arttıracak birçok faaliyeti de yapmamış olursunuz hedefe kilitlendiğiniz zaman.